Deprem bölgesinde hatırlarsanız pilot bölgede on bir ilimizde evlilik kredisi e, devreye sokulmuştu. İşte o kapsam biraz genişletildi şimdi. Hatırlarsanız bundan birkaç ay önce Cumhurbaşkanı Erdoğan nüfusumuzun düştüğüne dikkat çekmişti. Bunun büyük bir tehlike olduğunu söylemişti. İşte bu kapsamda doğum oranlarının en düşük olduğumuz olduğu illerimizde e, evlilik kredisine dahil edildi. Onlar nereler? Karabük, Bartın ve Zonguldak. İşte bu illerimizde yaşayan vatandaşlarımız da artık evlilik kredisinden faydalanabilecekler.
Evlilik kredisinde yeni dönem başladı. Kredi desteğinden faydalanabilecek iller arasına Karabük, Bartın ve Zonguldak da eklendi.
Bakanlık olarak biz her daim gençlerimizi desteklemeyi sürdüreceğiz.
Açıklama Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş'tan geldi. Bakan Göktaş, deprem bölgesinde başlatılan pilot uygulamanın kapsamının genişletildiğini belirtti. Üç ilde daha şartları sağlayanlara kredi desteği verileceğini ifade etti.
Böylece daha fazla gencimizin desteğimizden yararlanmasının önünü açmış oluyoruz.
Bakan Recep Tayyip Erdoğan öncülüğünde kurulan Aile ve Gençlik Fonu üzerinden yeni evlenen çiftlere kırk sekiz ay vadeli, iki yıl geri ödemesiz, faizsiz yüz elli bin lira destek sağlanıyor. Deprem bölgesinde pilot uygulama olarak hayata geçirilen evlilik kredisiyle Adıyaman, Hatay, Kahramanmaraş, Malatya ve Gaziantep'in Nurdağ ve Islahiye ilçelerindeki yeni evlenen çiftlere destek verildi.
Fona bugüne kadar on iki bin yüz otuz iki çift başvurdu. Şu ana kadar toplam şartları yerine getiren üç bin dokuz yüz altmış üç çiftimize de söz konusu krediden yararlandı.
TÜİK verilerini dikkate alan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, doğurganlık hızının en düşük olduğu Karabük, Bartın ve Zonguldak'ı da kapsama aldı. Bu bölgelerde yeni evlenecek çiftler başvuru yapabilecek.
TÜİK verilerine göre doğurganlık hızının en düşük olduğu Karabük, Bartın ve Zonguldak'ı da e, dahil ettik. Bu üç ilden şartları sağlayan çiftlerimizin başvurularını almaya başladık. E, bunun yanı sıra destekten daha fazla çiftin yararlanabilmesi için şartlarda da bazı düzenlemelere gittik. E, mesela gelir kriterini kişilerin alabilecekleri ek ödemeleri de kapsayacak şekilde iki nokta üç asgari ücreti çıkarttık.